Kafes dokuzuncu Bölüm fragman Analiz. Halk Piyuş'un harika bir adam olduğunu düşünmektedir. İnsanların aklına gelmeyen şeyler yaptığından bahsedeceklerdir. Etraftaki kızlar da keşke Piyuş'u ben alsaydım diye iç çekmektedirler. Mayura büyük annesinin neden endişelendiğini merak edecek, güzel bir adam bulacağını söyleyecektir. Gergin olup kendini rahatsız etmemesini isteyecektir. Babaannesi onu haklı bulduğunu söyleyip onun için bir erkeğin başka gezegenden gelecek diye dalga geçecektir. Çünkü dünyada iyi bir adam olmayacağını söyleyecektir. İnci gibi bir oğlanın kapılarına geldiğini ama onların çakıl sanıp attığını söyleyecektir. Mayura ise onu sevecek kişinin kalbi için sevmesini istemektedir. Onkar Mayura'yı elde etmesini kimsenin engelleyemeyeceğini söyleyecektir. Bunu kabul etmesini çok yakında onun olacağını düşünmektedir. Mayura Onkar'ın tercih ettiği adam olmadığını büyük annesine söyleyecek, istediği erkeği bulduğunda o kabul etmese de kaçıp evleneceğini söyleyecektir. Babaannesi sinirlenip seni tokatlarım diye tehdit edecektir. Mayura Sadinkar'daki kaya bahçesi hakkında bir şey duydun mu diye babaannesine soracaktır. İnsanların yararsız gördüğü eşyalarda Bay Nekant'ın güzellik buldu diyecektir. Onları kullanıp güzel bir kaya bahçesi inşa ettiğinden bahsedecek. Kendisi de gerçek güzelliği gören birini istiyorum diyecektir. Yüzünün arkasındaki sade kızı sevecek birini aradığını anlatacaktır.